Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün size şöyle güzel kahvaltı için güzel dut, kayısı, pestilden şöyle güzel bir kahvaltı yapacağım, yumurta karışımı. Şöyle birkaç tane kayısı, dut, bunları şöyle doğradım küçük küçük. Yağımızı şöyle kızarttım gördüğünüz gibi. Şimdi içine katıyorum. Şöyle pestillerimiz var. Onları katıyorum. Bunların üstüne yumurta kıracağım. Kattıktan sonra şöyle katalım. Şöyle sabah kahvaltıya ne pişirin dediğinizde şöyle acilen biraz su koyuyorum ben buna. Pişmesi açısından biraz yumuşayacak. Şöyle bakın, suyumuzu koyduk. Evet arkadaşlar, pestillerimiz şu an piştiler. Yumurtasını kıracağım. Şöyle göstereyim. 10 dakika piştikten sonra yumurtasını kırıyoruz. Evet, şöyle son yumurtamızı da kıralım. Şöyle. Şöyle. Evet, pişmek üzere. Yapan arkadaşlara afiyet olsun şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.